Merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün size iki kupon yaptım. Maalesef dün verdiğim maçlar yattı arkadaşlar. Kusura bakmayın. Ee, arkadaşlar bugün iki kuponumuz bunlar arkadaşlar. Favori gördüğüm maçlar. Leipzig bir arkadaşlar. Ee, bugün çünkü Leverkusen'le e, Bayern Münih maçı var. Leipzig bu maçı e, alacaktır. E, Leverkusen ve Bayern Münih zor maç olduğu için eğer ikisi beraber kalırsa Leipzig ilk sıraya yerleşecektir arkadaşlar. Schalke bu maçı yeneceğini düşünüyorum ama ben yine de duble şans verdim arkadaşlar. Schalke artık ilk e, galibiyetini almasını e, diliyorum, artık alsın yani. Karşısındaki takım da çok kötü. E, yani bir olacağını düşünüyorum ama ben bir sıfır duble şans verdim. Ne olur ne olmaz. Levante Real Sociedad arkadaşlar. Levante gol bulacağını düşünüyorum. O yüzden bir buçuk üstü oynadım arkadaşlar. Everton Arsenal. Arsenal da çok kötü, kötü gidiyor. Everton son iki maçında yendi büyük takımları. Burada iki takım birbirine gol atacağını düşünüyorum. Ama ben bir buçuk üstü oynadım. Ne olur ne olmaz. Arkadaşlar Lebert, Leverkusen Bayern Münih. E, bu maça gol var oynadım arkadaşlar. Yani ikisi de formunda, ikisi büyük takım, güzeller. Almanya. Arkadaşlar Sporting Lisbon birinci sırada formunda bir verdim arkadaşlar. bir yirmi. Yani tabii ne olur ne olmaz. Dün La Liga Varşova'yı gördünüz. Ee, iki, iki bir yenerken üç iki yenildi. üç tane de penaltı attı deplasman. Yani olaya bak. Üçü de penaltıdan. Birinci kuponumuz bu arkadaşlar. İkinci kuponumuz Sevilla bir. Ee, Lyon, e, Nice Lyon gol var arkadaşlar. Leverkusen Bayern Münih iki buçuk üstü. Osasuna Villarreal bir buçuk üstü. Barcelona bir. Arkadaşlar ikinci kuponumuz da bu. Kafanıza yatıyorsa arkadaşlar oynayın. Kafanıza yatmıyorsa takipte kalın. Veya arasından seçip de oynayabilirsiniz arkadaşlar. Ee, gördüğüm maçlar bunlar arkadaşlar bugün. Ee, siz bilirsiniz. Karar sizin arkadaşlar. En ideal maçlar bunlar. Arkadaşlar herkese bol şans. Bir dahaki videoda görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.